Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar internet durdurulması sebebinden internet mecburen durduruldu arkadaşlar. Ben geçici bir süreliğine Azerbaycan'da yaşadım. Azerbaycan'da internet geçici bir süreliğine durduruldu. Onun için hiçbir yere YouTube'a falan giremiyordum. Yani video yüklemiyordum internet olmadığı için ama bir çözüm buldum. VPN ile engel kaldırarak YouTube'a falan giriş yapabildim arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağımızı size göstereceğim. VPN, önceki VPN ne işe yarar? VPN arkadaşlar programların YouTube, WhatsApp'ın bunların engelini kaldırmaya yarar. VPN'ye bağlanıyorsunuz, istediğiniz ülkeye bağlanıyorsunuz. Ama genelde en hızlı ülkeye bağlanır herkes. Yani en hızlı ülkeye bağlanıyorsunuz ve ondan sonra bağlandıktan sonra YouTube falan giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi şöyle iki tane VPN var arkadaşlar. Birisi Pipson, birisi Psiphon Pro, diğeri de Hotspot Shield VPN. Arkadaşlar bu ikisini yani ben onun üzerinde VPN program test ettim. Sadece bu ikisi çalışıyor arkadaşlar. Diğerleri çalışmadı. Bilmiyorum, belki başka çalışanları vardır ama ben bu iki programı seçtim. Bunları indirdim. İkisi çalıştı. Ben bunlardan bir tanesi üzerinde göstereceğim onu. Psiphon Pro üzerinden göstereceğim. Siz ikisinin linkini ama açıklama kısmında vereceğim. İndirebilirsiniz. Ben Psiphon Pro üzerinden göstereceğim. Hatta ikisini de gösterebilirim. Problem olmaz. İlk olarak Psiphon Pro'ya giriyorum. Buradan başlata basıyorum arkadaşlar. Ha, dur, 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 dur. Bir dakika arkadaşlar, ben yani VPN olmadığı halde internet YouTube'un açamadığınız ben size göstereyim. Dur, dur, dur. VPN olmadığı halde yani VPN'ye bağlı değilim şu anda. YouTube'a giriyorum arkadaşlar. Şu anda YouTube'a girdim ve görüyorsunuz. Görüyorsunuz işte YouTube açılmıyor. Bekliyorum, bekliyorum, açılmıyor gördüğünüz gibi. İşte DNS ayarlarını falan değiştiriyorum, olmuyor. Çünkü internet geçici süreliğine durduruldu. Ama yani Wi-Fi var ama internet durduruldu arkadaşlar. Ama VPN ile bu şartlarda bağlanıp interneti düzeltebiliyoruz. Şimdi VPN'imize Psiphon Pro programımıza geldik. Başlata basıyoruz. Burada 10 saniye 10 saniye geçiyor. 10 saniye geçtikten sonra böyle bekleme alanı işte bekliyoruz. Biraz bekledikten sonra bağlanıyor arkadaşlar. Şu an yukarıda gördüğünüz gibi tüm uygulamalar tünel kullanıyor. Şu anda bağlandı arkadaşlar. Şu anda bağlandı. Şu anda YouTube'a girdiğim zaman YouTube açılacak. Biraz bekliyoruz.
Yani biraz yine bekletiyor ve ama yine de açıyor. Gördüğünüz gibi YouTube açıldı. Bütün videolar falan hepsi burada var. Görüyorsunuz. Yani tüm videoları izleyebiliyorum. Hepsi var gördüğünüz gibi. YouTube açılıyor. Arkadaşlar şimdi de diğer VPN programını göstereyim size. Durduralım bunu. Hotspot Shield VPN. Bu ikisi de işe yarıyor. Yani ikisini de denedim. Burada arkadaşlar şu ülkelerin olduğu yere girip Auto Limited Speed, yani auto yani en hızlı ülkeyi seçiyorsunuz. Seçtikten sonra ortadaki tuşa basıyorsunuz ve biraz bekledikten sonra bağlanıyor arkadaşlar. Şimdi biraz bekleyelim. Connecting diyor, yani bağlanıyor yazısı çıktı burada. Ve şu anda Connecting Security, yani bağlandı arkadaşlar. Buradan bunu açık bırakıyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi burada VPN etkinleştirildi. Yani biz şu anda bağlandık. Büyük ihtimal öyledir değil mi? Şu an bağlandık arkadaşlar. Şurada geldi ama neyse. Bağlandıktan sonra yine YouTube'a giriyoruz. Arkadaşlar yani bu VPN'lerde de yani bazen internet oluyor yani şöyle tutturmak falan filan. Yani ben doğru şey yapmadım. Çıkayım, yeniden bağlanayım. Auto Limited Speed bağlan diyorum. Hiçbir şey dokunmayacağım. <clears throat> Evet, şu anda bağlanıldı yani bu. Evet, şöyle YouTube'a gidelim bakalım. Arkadaşlar ben demin programla bağlamıştım ve YouTube açılmıştı. Bakalım şimdi. Asla size yalan söylemiyorum. Yani bu videoya girmeden, videoyu çekmeden bir iki dakika önce programı test etmiştim. İşe yaramıştı arkadaşlar. YouTube'u açıyordu. YouTube'a girebiliyordum ama şimdi ne oldu bilmiyorum. Birdenbire ne değişti, ne oldu anlamadım. Yani bir dakika, bilmiyorum ki yani ne oldu. Birdenbire ne oldu, ne değişti.
Hotspot. Bir dakika, halledeceğim arkadaşlar, halledeceğim. Dur. Başka bir ülkeye falan mı bağlansak? Şuna bağlanayım ben. Ayarları falan da değiştirmedik değil mi? Şöyle bakalım ayarlara. Zaten ben ayarda hiçbir şey dokunmadım. Böyleydi. Wi-Fi Networks falan diyor. Bizim internet geldi, dur. Ben ne yapacağız şimdi geldiği zaman? Smart VPN birkaç ayar şey var burada, internet switch. Bunlara falan dokunmayacağım. Ben bunu şey yapayım ya. Açık seviyorum ben, açık yapayım. Evet, başka bir ayar yok. Şuradan United States seçelim ya. United States. Aa, yine out oldu ya. Evet. Bakın burada Türkiye falan da var ama paralı diyor. Mesela şu parasız galiba. YouTube More falan diyor. Evet, buna bağlanalım. En iyisi bu. Evet, şimdi o şey geldi. Evet, şimdi oldu, olacak. Bağlanıyor daha. Bekliyoruz arkadaşlar. Şu an bağlanıyor. Evet, şu an bağlanıyor arkadaşlar. Ve şu anda bağlandı. Şu anda işe yarayacak arkadaşlar. Şu anda yukarıda zaten hotspot şeyin işareti de geldi. Şu an doğru bağlantı yaptı. Gördüğünüz gibi girer girmez YouTube'u açtı. Gördüğünüz gibi işe yarıyor arkadaşlar. İki programda işe yarıyor. Arkadaşlar ben daha fazla videoyu uzatmayacağım. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.